Geçtiğimiz günlerde Epic Games'in meşhur yıl sonu bedava oyun dağıtma çılgınlığı başlamıştı ve sağ olsunlar ki hala bomba gibi oyunlar dağıtmaya devam ediyorlar. Bunlardan ilki tüm oyuncuları şaşırttı ve beni de zamanında almamış, almayı ertelemiş biri olarak çok sevindirdi. Hogwarts Legacy. Neden sevindirdi? Oyunu aslında gördüğüm kesitlerine, oynanış videolarına, yorumlara baktığımda pek de oynayasım gelmiyordu. O yüzden sürekli satın almayı da erteliyordum. Ama artık bir Harry Potter sever olarak bu oyunu benim için test etme ve tadını çıkarma vakti geldi. Ve tabii ki ilk testimi de mod yükleyerek yapmaya karar verdim. Oyuna girdim, biraz ilerledim. Şöyle bir alıcı gözüyle baktım. Alıcı gözüyle mi? Modder, mod mimar. <laughs> Ve yaklaşık 3 yılda geliştirilen tüm modlardan sizler için favorilerimi seçtim. O zaman oyunları modlamak ister misin programımıza yeni konuğu Hogwarts Legacy'yi modlamaya hazırsanız başlayalım. Ancak başlamadan önce size bir uyarı geçmem gerek. Konuğum Hogwarts Legacy için Warner Bros'un maalesef getirdiği yeni bir politika var ve size sadece bu politika çerçevesinde çalıştırılabilen modları önereceğim. Bu politika oyuna Ocak 2025'te getirilen bir güncelleme ile oyunda bazı iskelet yapıları değiştiren, örneğin herhangi nesne tekstürleri, asalar, süpürgeler, yüz modellemeleri, saç, kıyafet vesaire. Bu tarz modlar eğer Warner Bros'un Hogwarts Legacy için sağlanan bu mod kitiyle yapılmalıysa artık kullanılamayacakmış. Yani bu türdeki modları dışarıdan artık indirerek oyunda çalıştıramıyoruz. Güncelleme sürümünü downgrade'lemek ve Nexus Mods'ta indirdiğiniz modlu oyununuzu yeniden kullanılabilir hale getirmek aslında mümkün. Bazı yaptığım araştırmalar sonucu Reddit'te ve Nexus Mods'ta bunun hakkında bazı patchlemelerle sorun Temmuz 2024'teki versiyona geri döndürülebiliyormuş. Fakat bu maalesef Epic Games versiyonunda yapılamıyor. Sadece ve sadece Steam için geçerli bir yöntem ki bayağı da yapması meşakkatli. O yüzden dışarıdan yapılan bu tarz modları maalesef sizlere öneremeyeceğim. Ama moral bozmak yok. Çünkü bu tarz modları sizlere CurseForge'dan seçtim. Yani Hogwarts Legacy için getirilen yeni güncellemede Warner Bros. Tarafından desteklenen mod aracı sayesinde yapılan modlardan. Bu modları ek bir dosya değiştirme yapmadan direkt olarak oyun içinden yükleyebileceksiniz. Eğer Skyrim oynadıysanız tıpkı Skyrim'deki Special Edition'la gelen Creation Club modları gibi. Tabi mod yüklemek başarımlarınızı kapatıyor, bilginiz olsun. Önce yüz ve saç modlarından başlamak istiyorum çünkü oyunun bu tarafta geliştirilmeye gerçekten de çok ihtiyacı var. Özellikle de kadın yüz ve saç tipleri kısmında. Valla Hogwarts Legacy 2 geliştiriliyor söylentileri var. Umarım bu konuda bir gelişme kaydedilir artık. Tamam yani Sims oynamıyoruz ama bir RPG oyununda da şunları bir bol keseden koyalım artık. Kendi karakterimizi yarattığımız bir oyun sonuçta. Adı üstünde RPG, rol yapma oyunu. Hadi oyun belki bu yüzden 200, belki 300 GB olsun.
Ebelik
Ama karakter yaratmada bize daha fazla özgürlük tanısın. İlk önereceğim mod kadın karakter yüzlerinden biri olan Eluvia modu. Bu modu yapan kişiye de çok teşekkür ediyorum çünkü ben görür görmez bu yüz modellemesine bayıldım ve çok zarif buldum. Zaten Nexus'ta da aynı geliştirici bu tarz modlardan daha fazla üretmiş. Ama CurseForge'a sadece 3-4 tanesini koymuş. İkinci koyduğu Penny yüz modeli de daha asil duran bir karakterden ziyade tatlı ve sevimli bir karakterim olsun diyorsanız alternatif olarak kullanabileceğiniz bir model. Ama kendimizin de bu yüzleri kişiselleştirebilmesi çok büyük bir avantaj olmuş. Bazen bunu yapamadığımız modlar da oluyor. Ha bir de ek olarak belirteyim, oyun içerisinden modlarla oyna kısmına geldiğimizde burada CurseForge sitesinin oyun içerisinde zaten entegre edildiğini görüyoruz. Arama Kısmına size verdiğim mod adlarını yazarak tüm modları kolayca ve sorunsuz aktif edebilirsiniz. Silk Female Hair Pack modu oyuna 5 farklı saç modeli ekliyor. Ben özellikle şu arkadan kalpli olan salık saç modeline ve örgülü topuza gerçekten aşık oldum. Kesinlikle en favori saç modlarımdan bir tanesi oldu. Örgü demişken sadece örgülü ve kıvırcık saçlar isteyenler içinse Bewitching Braids modu bu konuda en başarılı bulduğum mod. Örgüler gerçekten çok ayrıntılı ve farklı farklı tasarlanmış. Ama eğer hala örgüye doyamadıysanız da daha sade ama daha uzun saçlar için yapılan Hogwarts Hairstyles modunu da aktif edebilirsiniz. Oyun 1800'lerin sonlarında geçtiği için elbette tarihsel olarak Victoria dönemine ait lore friendly bazı eklemeler yapmak da mümkün. Ultimate Hair Pack modu da yarısı Victoria dönemine ait olmak üzere tam 10 farklı kadın saç modelini oyuna ekliyor. Özellikle gür ve dalgalı saç modelleri bu pakette benim favorim oldu. Otantik Victoria dönemi saç paketi de aynı geliştiricinin elinden çıkan modlardan bir tanesi. Bu size önerdiğim pakete ek olması açısından yüklenip daha fazla çeşitlilik sağlanabilir. Long Flowy Hairstyles modu da 3 farklı uzun saç modeli ve 16 farklı daha natural tonlarda saç rengi ekliyor. Bu renk çeşitliliği de yoğunlukla sarı ve kumral saç renkleri için yapılmış. Düz katlı kesim saç benim en çok hoşuma giden oldu. Şimdi diyeceksiniz ki Tuğçe, hep kadın karakterler için modlar önerdin. Biraz da erkekler için yok mu? Tabii ki de var canım, erkek karakterleri de unutur muyuz hiç? Sadece kadın saç modellerine daha fazla ağırlık vermek istedim çünkü oyunda burada bence daha fazla eksiklik vardı. Kedavra's Male Hairstyles 1-2 ve Mixed modları erkekler için her birine bayıldığım saç modelleri getiriyor. Gerçekten de aralarından favorimi seçemedim, yani neredeyse hepsi aşırı tarz ve şık duruyor. Erkek karakterle oynayacak oyuncuların mutlaka bu moda bakmasını tavsiye ederim. Onun haricinde Cute Blush adında hafif ama tatlı duran bir allık modu kurdum. Baya hoşuma gitti. Yine oyuna daha fazla saç rengi ekleyen More Hair Colors modunu yükledim. Ve envai çeşit makyaj stili kazandıran Makeup Styles and Colors modu benim için karakter oluşturma tarafında gayet yeterli oldu. Evet, kozmetik kısmı bitti. Şimdi gelelim asıl konuşmak istediğim ve daha fazla oyuncuyu ilgilendiren modlara. Oynanışı iyileştiren ve geliştiren modlara.
Sponsor zamanı. Woohoo.
Oyunları modlamayı sevenler için harika bir modlama aracıyla geldim. Xmod. Xmod tek oyunculu oyunlara karşı geliştirilen bir modlama aracı. İçerisinde tonlarca oyun için araçlar bulunuyor ve elbette Hogwarts Legacy için ihtiyacınız olan her şey burada mevcut. Oyunda Türkçe dil desteği yok ama Xmod'unuz varsa bu hiç problem değil. Oyun için ayrılan özel launcher'a girerek tek tıklamayla çeviriye bastığınız zaman oyununuzu artık Türkçe oynayabileceksiniz. Mod yüklemek haricinde aniden çılgınlık yapıp oyunda hile mi yapmak istediniz? Oyun için özel oluşturulan araçlar sekmesinde aşağıya indiğinde türlü türlü hile yapma seçeneklerini göreceksin. Bu kısımdaki yaratıcılık tamamen sana kalmış. Anında bitki büyümesi, büyü bekleme süresini silme, her şeyin kilidini açma gibi araçlarla dilediğin özgürlüğü elde edebilirsin. Xmod hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz açıklama kısmında bırakacağım linkten siteye göz atabilirsiniz. Burada hem Nexus Mods'tan hem de CurseForge'dan, yani oyun içinde önereceğim. Çünkü Nexus'taki bazı çalışan modların muadili CurseForge'da asla yer almıyor. Ya da henüz oraya koyulmamış. Ama çalışıyorlar yani, içiniz rahat olsun. Hepsini denedim. Dot Reticle modu oyunda asa ile büyü yaparken eğim almak için kullandığımız ekranın tam ortasında yer alan daireyi istenilen boyuta küçülterek daha da sadeleştiriyor. Hatta isterseniz tamamen de kaldırabiliyorsunuz. Benim gibi daha sade crosshair'ları seviyorsanız eğer indirme kısmından dilediğiniz tek bir seçeneği indirip oyuna yükleyerek kullanabilirsiniz. Benim kullandığım normal dairenin %25'lik kısmının görünecek şekilde ayarlandığı seçenek.
Game Pauser modu oyunda bir sinematik başlamadan önceki esnada ve açık dünyada sanki durdurulabilir gerçek zamanlı bir oyun oynuyormuşsunuz gibi oyunu durdurmanızı sağlıyor. Ben bu modu beğendim çünkü aniden oyunda dolaşırken ilginç bir şey gördüğünüzde ya da çok saliselik bir hareket kaydetmek ve yakalamak istediğinizde kullanılabilecek bir mod. Tek yapmanız gereken modu eklentisi Blueprint ile birlikte oyun klasörünün içine atıp oyun içerisinde F8'e basarak Unveil yazıp Enter'a basmak. Böylece mod aktif olacak. Colorful Map Markers modu oyunda haritada görülen simgeleri farklı farklı renklendiriyor ve simgeleri daha kolay ayırt etmemizi sağlıyor. Oblivion Remastered'da da bu tarz bir değişikliğe gidilmişti ve ben gayet modern bulmuştum. Arka planlı ve arka plansız simge renklendirmesi olmak üzere iki farklı seçenek de mevcut. Dilerseniz sadece ana Hogwarts ve Hogsmeade simgelerini renklendirme seçeneğini de tercih edebilirsiniz. Anytime Companion modu oyunda nerede olursanız olun eklenen ekstra menüsüyle oyundan daha önce karşılaştığımız birini yanımıza çağırmamızı ve savaşlarda bile birlikte dövüşmenizi sağlıyor. Seçtiğiniz yol arkadaşı sizi takip ediyor ve yaptığınız büyüleri de birebir tekrarlıyor. Bu modda yine Blueprint eklentisiyle çalışan bir mod ve kurması daha önce geliştirilen Companions moda göre çok daha basit. Ama az daha buglanan bir mod isterseniz eğer Companions modu kurmanıza fayda var. Tek sorun onu kurmak için biraz daha uğraşmanız gerekiyor. Hem Companions modda yol arkadaşlarınız çok daha çeşitli büyüler de yapabiliyor. Spell Slow Motion modu oyun esnasında ilerleyen yetenek puanlarıyla açtığımız büyü slotları arasında geçiş yaparken oyunu kısa süreliğine yavaşlatıyor. Böylelikle de combat esnasında işimiz daha da kolaylaşmış oluyor. Klavye mouse kontrollerinde bu mouse tekerleğiyle oyunu yavaşlatmadan yapılabilen bir şey. Ama eğer oyunu controller'la oynuyorsanız tam bir eziyet. R2 ya da RT hangi tip controller'ı kullanıyorsanız sağ tetiğe basıp oyunu o kaos anında yavaşlatarak kolayca büyüleri seçebiliyorsunuz. Change Weather modu oyunda istediğimiz zaman hava durumunu değiştirmemizi sağlayan yeni bir arayüz ekliyor. Oyunun kendi arayüzüne entegre edilmiş şekilde geliyor. Tek yapmamız gereken Blueprint ve UI Core'u kurmak. Sonra F8'e basarak önce UI Core'u Deck UI Core yazarak aktifleştirmek. Sonrasında Change Weather modunda aktif etmek için Deck Change Weather yazdığımızda ESC'ye basıp ekranın sağ üst kenarında Weather menüsü karşımıza gelecek. O simgeye tıklayarak karşımıza gelen oyun içi menüden anlık olarak oyunda tüm hava durumlarını kullanabiliyoruz. İsterseniz aniden kar yağdırıp rüzgarlı bir fırtına da çıkarabilirsiniz. Change Season modu da aynı talimatlara uyduğunuz zaman F8 menüsünde Deck Change Seasons yazdığınızda aktif olacaktır. Sonbaharda Cadılar Bayramı temalı Hogwarts ya da anında kışın yılbaşı temalı bir Hogwarts elde edebilirsiniz. Mouse Controls for Broomstick modu oyundaki aynı GTA San Andreas'te uçak kullanırken klavye mouse kontrollerinde kendimizi pilot gibi hissetmemizi engelliyor. En azından ben öyle hissettim. <laughs> Ve yerine sadece mouse'umuzu hareket ettirerek uçmamızı sağlıyor. Ne Control'la alçalma ne de Space'le yükselme gibi şeyler yapıyoruz. Tüm yönlendirme ve kontrol sadece mouse'unuzun elinde. Açıkçası bana bu şekilde daha akıcı geldi oynaması ve uçarken dengemi ayarlamamı da kolaylaştırdı. Eğer normal kontrollerde zorlandıysanız ya da uçarken daha kolay anı yakalamak isterseniz mutlaka bu modu denemenizi tavsiye ederim. Gelelim CurseForge yani oyun içinden yüklenebilen oynanış modlarına. Stand Up Straight modu oyunda hızlı yürüdüğümüz ya da koştuğumuzdan, yuvarlanıp kalktığımızdan sonraki uzun süre karakterimizden gitmeyen kamburluğu bir saniye içerisinde kaldırıyor. Yani karakterimiz aniden duruşunu dikleştiriyor. İlk başlarda bu Notre Dame'ın kamburu duruşu benim de sinirimi bozmuştu. O yüzden Hogwarts cadı ve büyücüleri daha asil gösterecek bu modu mutlaka oyun içinden yükleyin. Shapeshifter Menu modu oyundaki birçok karakterin kılığına anında bürünmemizi sağlıyor.
Çok özlü iksir içiyormuşsunuz gibi de düşünebilirsiniz ama burada farklı olarak hayalete de dönüşebiliyorsunuz. Arayüz eklediği menüsüyle profesörlerden öğrencilere, normal gördüğünüz Hulk'tan düşmanlara kadar hepsinin kılığına girebilirsiniz. Eğlenceli kesitler almak isteyenler için birebir bir mod. Better Looking Basic Attack modu oyunda normal asa saldırısında her seferinde yayılan kırmızı ışığı kaldırıyor ve yerine asadan yayılan daha gerçekçi bir efekt koyuyor. Ben lore'a uygun olmasından dolayı beğendim tabi. Zaten oyunda düşmanlara kilitlenme de var. Bir şey kendimize çekeceğimiz zaman da Accio'yu kullanıyoruz. Savaş esnasında efekt kalabalığı istemeyenler bu modu deneyebilir. Auto Loot modu oyunda karşımıza çıkan zeminde ya da farklı konumlarda gördüğümüz nesneleri otomatik olarak onlara yaklaştığımızda almamızı sağlıyor. Oyunu eğer daha hızlı bitirmek istiyorsanız veya açık dünyada gezerken hiçbir itemi kaçırmak istemiyorsanız çok işinize yarayacaktır. Night Curfew modu Harry Potter film ve kitaplarına geçen meşhur yatma saatinden sabaha kadar olan sokağa çıkma yasağını oyuna ekliyor. Aynı formatta oyunda saat 12 yani gece olduğunda ortak odadan dışarı çıktığımız oyunun her yerinde sınıf başkanları ve nöbette olan profesörler beliriyor. Ve eğer yakalanırsak ceza olarak 100 oyun parası ödemek zorunda kalıyoruz. Ve otomatik olarak hangi eve mensupsak o ortak odaya geri dönüyoruz. Ama kendi menüsünden oyunda istediğimiz zaman da bunu aktif hale getirebiliyor ya da aktif olduğu zaman kapatabiliyoruz. Oyunu daha gerçekçi hale getirmek isteyenler için rol yapma deneyimini ciddi anlamda arttıracak bir mod. Character Editor modu oyunda yeni eklediği bir menü sayesinde karakterimizi istediğimiz zaman istediğimiz yerde kişiselleştirebilmemizi sağlıyor. Ve diğer görünüş modlarıyla da uyumlu. Saçını, makyajını, hatta evimizi ve adımız soyadımızı mod sayesinde de değiştirebiliyoruz. Ya biraz tabii kulağa hile gibi gelebilir ama sonuçta para veya ekstra güçlendirme ya da tüm büyüleri açma gibi bir şey vermiyor bize. O yüzden bence çok da hile sayılmaz. Her seferinde Hogsmeade'e dönüp saçını ve makyajını değiştirmeye üşenenler için birebir bir mod. Elegant Animations Overhaul modu yine oyunun geçtiği dönem Victoria dönemine yakışır şekilde karakterimizin çok daha zarif hareketler ve duruş sergilemesini sağlıyor. Kadın karakterinizin giydirdiğiniz kıyafetlerle tam döneme yakışır bir prenses zarafetinde görünmesini istiyorsanız bu modu mutlaka yükleyin. Spells Enhanced modu oyuna tam 20 farklı büyü ekliyor. Ve oyunun vanilla halinde sadece Protego'dan sonra otomatik olarak yapılabilen Stupefy'ı da ayrı bir büyü olarak koyuyor. Bu büyüleri açmak için oyunda olan bazı spesifik görevleri normal şekilde tamamladığınızda ek ödül olarak açılmış oluyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Örneğin ben oyunda bize verilen ilk iksir dersi görevini tamamladım ve karşısında bana Episkey büyüsünü verdi. Yani can yenileme büyüsü. Benim de burada en çok beğendiğim büyüler can basma büyüsü olan Episkey ve baktığımız noktaya ışınlanmamızı sağlayan Apparition büyüsü oldu. Oyunu daha fazla uzatmak, daha zor seviyede oynamak ve daha çeşitli yollar kullanarak bitirmek isteyenler için birebir. Bu anlattığım modlar haricinde oyun içinde kendi zevkime uygun CurseForge'dan bazı kıyafet modları yükledim ve canım sıkıldıkça değiştirdim. Siz de kendi zevkinize uygun modları gösterdiğim kısımdan kıyafet kategorisine gidip aratarak erkek ya da kadın karakterinizi istediğiniz gibi giydirebilirsiniz. Tek yapmanız gereken modu aktifleştirdikten sonra Hogsmeade'deki kıyafet satan dükkana dönmek ve ücretsiz modda eklenen ürünleri satın almak. Bu kategoride ciddi anlamda fazla mod olduğu için ve herkesin kıyafet zevki çok daha farklılık göstereceği için kendi modlarımı saymayacağım. Ve benim Hogwarts Legacy için önereceğim modlar kısaca bunlardı. Bu modları aynı şekilde eğer oyununuz Steam'de ise oraya da yükleyebilir ve oyunun tadını çıkarabilirsiniz. Ben tüm gameplaylerimi size Epic Games'ten gösterdim ki o versiyonda da işe yarayıp yaramadığı konusunda kafanızda soru işareti kalmasın diye. Peki sen Hogwarts Legacy'yi oynadın mı ya da oynayacak mısın? Yoksa Harry Potter markasına sen de benim gibi çok daha kaliteli bir oyun gelmeli diyenlerden misin? Yorumlara yaz, birlikte konuşalım.